Yeryüzünü karton gibi eğip büken yıkıcı deprem Gaziantep'li Keser ailesine çifte felaket yaşattı. Sarsıntı sırasında kopan dev kayalar evlerin üzerine düştü.
Çok büyük kayalar. Çok büyük. Yani orada biz dağın altı üstüne geçti zannettik.
Bizzat kıyamet koptu dedik yani, dağlar üstümüze geliyor. Böyle bir şey yok ya.
Ne yaşadıkları acının tarifi vardı ne de hissettiklerinin.
Ev gitti. Gidince baktım çocuklar altında kaldı. Hepsi altında kaldı.
Dağdan kopan kayalar evlerini başlarına yıktı. Kızı ve eşi ölümden döndü. altmış dört yaşındaki Süleyman Keser elli yıldır hayvancılık yaparak geçimini sağlıyor. altı Şubat gecesi milyonlarca insan gibi o da hayatının en karanlık gecesini yaşadı.
Gaziantep'in İslahiye ilçesine bağlı Fevzipaşa köyündeyiz. Deprem burada da büyük yıkıma neden oldu. Köyde neredeyse ayakta kalan ev kalmadı. Burası depremle beraber çifte felaketi de yaşadı. İşte bu dağdaki kaya parçaları depremle beraber kopmaya başladı.
Depremin etkisiyle dağdan kopan kayalar yuvarlanarak köydeki tek katlı evlerin üzerine düştü. Taşların arasında kalan Keser ailesi dehşeti yaşadı.
Depremin şiddetiyle dağdaki tonlarca ağırlığa sahip kaya parçaları bir anda koptu. İşte bu yoldan aşağıya doğru yuvarlanmaya başladı. Yaklaşık kırk elli metre aşağıdaki Keser ailesinin evi ve ahırının üzerine düştü. Ahır ve ev yerle bir oldu.
Deprem gecesi felaket yaşadık. Benim çocuklar uyanmıştı. Bağırıştılar. Birbirine sarıldılar. Ben de uyuyordum. Orada gelen taşların önünden kaçmaya çalıştım. O yana kaç, bu yana kaç. Taşlar, gelen taşlar eve vurdu.
Süleyman Keser iki yakınını toprağa verdi. Çocukları ölümden döndü ancak eşi ağır yaralandı.
Depremden kurtuldum. Taştan kurtarmanın mücadelesini veriyorum. O taşın dibine saklanıyorum. O yanımdan geçiyor. Bu yana saklanıyorum, bu yana geçiyor.
Keser ailesi işte bu merdivenleri kullanarak evlerine giriyorlardı. Ancak yaşadıkları çifte felaket sonrası başlarını sokabilecekleri bir evleri kalmadı.
Keser ailesinin üç yüz altmış küçükbaş hayvanı da enkaz altında kaldı.
İçeride kalan yüz altmış mal var, yüz seksen mal var. E, hepsi telef oldular. Biz hayvancılıkla geçiren bir insanız. Burada e, bu hayvanlar olmazsa bizim başka bir kazancımız, gelirimiz yok.
Tek geçim kaynağını da kaybeden Süleyman Keser şimdi kara kara hem yaşam mücadelesi veren eşine hem de çocuklarına nasıl bakacağını düşünüyor.
Çok kötü. Ne yapacağımızı şaşırttık. Büyüklerimizden, devletlerimizden, milletimizden, hükümetimizden bir el atılırsa, buraki atılacağını da biliyorum inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.